Her kültürün kendi hayaleti vardır. Avrupa'nın karanlık şatolarında Drakula, gölgelerde ise Beyaz Lady dolaşır. Ancak denizlerin lanetli hayaleti hep aynıdır. Uçan Hollandalı. Efsanenin adını bilmeyen yoktur. Oysa çoğu insan onun gerçek hikayesini hiç duymamıştır. Kimileri onu Karayip Korsanları filmlerinden hatırlar. Orada denizlerin altına bile inebilen hayalet geminin kaptanı Davy Jones olarak çıkar karşımıza. Kimisi Sünger Bob'tan tanır kendisini. Kimi de Richard Wagner'ın bin sekiz yüz kırk üçte sahnelediği operasından bilir onu. Uçan Hollandalı sonsuza dek dalgaların arasında dolaşmaya mahkum bir hayalet geminin kaptanıdır. Ve denizciler onu ufukta gördüklerinde bilirler ki fırtına yaklaşıyordur. Peki kimdir bu kaptan? Gerçekten böyle biri var mıydı? Yoksa o sadece denizcilerin kolektif korkularının bir yansıması mıydı? Bu videoda tarihin en ünlü deniz efsanesine, korkuyla, ölümle ve lanetle yazılmış bir hikayeye değineceğiz. Hazırsanız kahvelerinizi alın, başlayalım. Uçan Hollandalı denizcilik tarihinin en ürpertici efsanelerinden biri olarak yüzyıllardır anlatılır. Efsaneye göre limana asla varamadan sonsuza dek okyanuslarda dolaşmaya mahkum hayalet bir gemi söz konusu ve denizciler arasında bu geminin görünmesinin yaklaşan felaketin habercisi olduğuna inanılır. bin altı yüzlerin sonu Hollanda Doğu Hindistan şirketinin gemileri dünyanın her yanına dağılmış. Baharat Adaları, Batavia, Kalkata, Afrika kıyıları ve o seferlerin en korkulan noktası Ümitburnu. Fırtınaların, pusların ve batıkların efsaneleştiği bu sular denizcilerin hayal gücünü de şekillendirmişti. Ümitburnu çevresinde günlerce süren fırtınalara kapılan gemiler, haftalarca haber alınamayan seferler, mürettebatın zihninde tek bir soruya dönüşüyordu. Ya gemi hiç dönmüyorsa? Çünkü dönmesi yasaklanmışsa? İşte uçan Hollandalı söylemleri de tam olarak böyle doğdu. Atlas Okyanusu'yla Hint Okyanusu'nun kavşağında fırtına bulutlarının içinde kaybolan bir gemi ve o geminin yıllar sonra bile aynı yerde hayalet gibi tekrar belirmesi. İlginç olan şey şu ki her ne kadar efsanenin adı Uçan Hollandalı da olsa bu efsanenin ilk yazılı hali Felemenkçe değil de İngilizcedir. Yani bu hikaye aslında Hollandalı denizcilerden daha çok İngiliz denizcilerin bir icadı gibi. Efsane tam da Britanya deniz gücünün yükseldiği ve Hollanda İmparatorluğu'nun sönmeye başladığı dönemde on sekizinci yüzyılın sonlarında yazıya geçer. Bir anlamda bu hikaye bir imparatorluğun batışının gölgesinde doğmuştur. bin yedi yüz doksanda İskoç denizci John MacDonald anılarında fırtınalı bir gecede tayfaların uçan Hollandalı'yı gördüklerini anlatır. Ümitburnu yakınlarında pusların arasında beliren tüm yelkenleri fora halde gelen bir gemi silüeti gördüklerini söyler. Limanlarına vardıklarında bu hikayeyi The Flying Dutchman olarak yayarlar. Ve o andan itibaren de bu hikaye adeta denizcilerin ortak hafızasına kazınır. Sadece birkaç yıl sonra bin yedi yüz doksan beşte ünlü İngiliz mahkum George Barrington'a atfedilen A Voyage to Botany Bay adlı kitapta aynı olay anlatılır. Ümit Burnu'nda batmış bir Hollanda gemisinin hayaleti başka gemilerin rotasında tekrar görünür. Barrington'ın ifadesiyle korkuya kapılan Hollandalı denizciler bu hayalete Uçan Hollandalı adını verdi ve İngiliz gemilerinde bu söylenti adeta bir yangın gibi yayılır. Her uzun yol seferinde mutlaka birisi onu gördüğünü iddia eder. Ve denizciler artık şunu söylemeye başlamıştır. Eğer uçan Hollandalı'yı gördüysen işte o zaman fırtına yaklaşıyor demektir. Tabii bu noktadan sonra anlatı değişmeye başlar. Artık bu gemi sadece bir hayalet değil, ilahi bir cezanın taşıyıcısıdır da. Tanrı'ya, kadere ya da doğanın gücüne meydan okuyan bir kaptan ve o küstahlığın bedeli de sonsuz bir sefer. bin sekiz yüz yirmilerde bu kaptan artık bir isim kazanır. Hendrik van der Decken. Van der Decken adlı Hollandalı bir kaptan fırtınalı bir günde Ümit Burnu'nu dolaşmaya çalışırken şeytana andolsun ki kıyamet gününe dek burada dolaşmak pahasına da olsa rotamdan dönmeyeceğim diye yemin eder ve bu küstah sözü üzerine ilahi bir lanete uğrar. Gerçekten de gemisi bir türlü limana varamaz. O günden sonra fırtınalı havalarda bütün yelkenleri fora halde ufukta beliren bir hayalet gemi olarak seyredecektir. Bir başka anlatımda bu lanet Ümit Burnu yerine Horn Burnu'nda gerçekleşir. Kaptan fırtınaya rağmen ilerlerken mürettebatına zulmeder ve kutsal uyarıları da dinlemez. İlahi takdire rağmen rotamdan dönmem der. İşte bunun üzerine gökten gelen bir ses onu gemisiyle birlikte denizcilerin ebedi belası olarak sonsuza dek denizlerde dolaşmaya mahkum eder. Bütün versiyonlarda bu gemi kıyamete dek veya en azından çok uzun çağlar boyunca okyanuslarda dolaşmak zorundadır. Ve denizciler de bu gemiyi gördüklerinde başlarına uğursuzluk geleceğine inanırlar. Lanetin sebebi ve detayları farklı varyantlarda değişebilir. Örneğin bin sekiz yüz üçte John Leyden bir şiirinin dipnotunda hayalet geminin mürettebatının denizciliğin ilk dönemlerinde korkunç bir suç işlediklerini, bu yüzden vebaya tutulduklarını, hiçbir limanın onları kabul etmediğini ve cezaları dolana kadar da öldükleri okyanusta dolaşmaya mahkum edildiklerini yazmıştır. Başka bir versiyonda ise kaptanın şeytanla zar atarak ruhunu bahse girdiği anlatılır. Bu kumarın sonucunda kaptan lanetlenmiştir. Sir Walter Scott ise gemide bir cinayet işlendiğini ve ardından patlak veren veba salgını sebebiyle bütün limanların kapandığını yazmıştır. Görüldüğü gibi efsanelerde sebep olarak günah, cinayet, ihanet, küfür veya doğaüstü anlaşma gibi farklı temalar kullanılmış. Ancak sonuç hep aynı. Geminin mürettebatı affedilmez bir suçun kefareti olarak sonsuza dek sefere mahkumdur. O dönem Hollanda Doğu Hindistan Şirketi yani V O C dünyanın en güçlü ticaret imparatorluğuydu. Ama aynı zamanda denizcilerin en ölümcül seferlerini de burası düzenliyordu. Bazı tarihçilere göre Uçan Hollandalı efsanesi bu şirketin kaptanlarından biriyle başlamış olabilir. Olağanüstü hızla yaptığı seferlerle ün kazanan Bernard Fokke mesela. Fokke, Hollanda'dan Java adasına, Ümitburnu rotasını o güne dek kimsenin başaramadığı kadar kısa sürede tamamlamıştı. Denizciler hayret içindeydi. Bir kaptan bu kadar hızlı yol alabilir miydi? Yoksa gerçekten de dedikleri gibi şeytanla anlaşma mı yapmıştı? Fokke'un adı kısa sürede batıl inançlarla örüldü ve zamanla o gerçek kaptanın silüeti hikayenin kaptanına dönüştü. Ancak tarih sahnesinde başka bir isim daha vardı. on yedinci yüzyılda gemisiyle birlikte ortadan kaybolduğu söylenen Hendrik van der Decken. Rivayete göre bin altı yüz kırk bir yılında Hollanda'dan Doğu Hint adalarına giderken bir fırtınada kaybolmuştu ve ondan sonra denizciler o hayalet gemiye Uçan Hollandalı adını vermişti. Bazı anlatılarda bu kaptanın adı Philip van der Decken olarak geçer. Ancak bu isim tarihsel kayıtlardan daha çok edebi bir icattır. Bu Van der Decken adı ilk kez nerede ortaya çıktı peki? bin sekiz yüz yirmi bir yılında Blackwood's Edinburgh Magazine dergisinde yayımlanan bir hikayede görüyoruz onun adını. Bu öykü Uçan Hollandalı efsanesinin ilk edebi versiyonudur ve Britanyalı denizcilerin bu hayalet gemiyle karşılaşmasını anlatır. İlk kez burada hayalet kaptan Van der Decken adıyla anılır. Ayrıca karaya ulaştıramadıkları lanetli mektuplar motifi de bu hikayeyle birlikte doğmuştur. bin sekiz yüz yirmi birde yayınlandıktan sonra bu hikaye büyük bir yankı uyandırdı. İki ay içinde Almanca'ya çevrildi ve bu dalga hızla yayıldı. Sonra Heinrich Heine geldi. Kendisi bu efsaneyi ironik bir dille yeniden yazdı. Burada ilk kez kaptanın yalnızca yedi yılda bir karaya çıkabileceği ve ancak bir kadınla evlenirse bu lanetten kurtulabileceği fikri ortaya atıldı. Heine'nin bu versiyonu da daha sonra Richard Wagner'ın bin sekiz yüz kırk üç tarihli ünlü operasına ilham verecekti. Ve böylece bir zamanlar Ümitburnu'nda esen söylentiler artık Avrupa'nın tiyatrolarında da yankılanmaya başladı. Özetle Uçan Hollandalı artık on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda denizci folklorunun bir parçası haline geldi. Hikaye gerçek yolculukların korkularından, kaybolan gemilerden ve denizcilerin korkularından beslendi. İlk başta sadece uğursuz bir gemiydi bu. Ancak zamanla lanetli bir kaptanın sonsuz trajedisine dönüştü. Şimdi bu efsaneyi gerçekten, bu gemiyi gerçekten gördüğünü iddia edenlerin hikayelerine bakalım. Tarih boyunca kaç tane denizci o lanetli gemiyi ufukta gördüğünü söylemiştir?
Tarih boyunca birçok denizci fırtınalı gecelerde ufukta beliren o hayalet gemiyi gördüğünü iddia etmiştir. Özellikle on dokuzuncu yüzyılda uzun seferlere çıkan denizcilerin arasında bu tür hikayeler neredeyse geleneksel hale gelmişti. Anlatılanlara göre bu hayalet gemi hava koşullarına meydan okurcasına fırtınada tüm yelkenleri fora ederdi. Bazen gecenin karanlığında kızıl bir parıltı içinde görünürdü ve birkaç saniye sonra da ufukta bir anda yok olurdu. Denizciler onun doğanın kurallarına karşı gelen bir gemi olduğuna inanırdı. Çünkü rüzgar dinse bile yelkenleri dolu görünürdü. Ya da tam tersine fırtınada sanki başka bir dünyanın rüzgarıyla yol alırdı. Bu garip ayrıntılar da denizcilerin bu gördükleri şeyin doğaüstü bir varlık olduğuna inanmalarına yol açtı. Tarihte kayıt altına alınmış en eski görgü tanığı raporlarından biri bin sekiz yüz yirmi üç yılına dayanıyor. İngiliz donanmasına ait H M S Leven gemisinin kaptanı altı Nisan bin sekiz yüz yirmi üç gecesi Ümitburnu yakınlarında Point Danger mevkiinde seyir halindeyken yaşanan olağanüstü bir olayı resmi seyir defterine kaydetmişti. Leven o gece ağır fırtınada yol alıyordu. Yaklaşık iki mil ötelerinde aynı filoya ait başka bir gemiyi gördüklerini rapor ettiler. Sorun şuydu ki o geminin o konumda olması imkansızdı. Aralarındaki mesafe yüzlerce kilometre olmalıydı. Kaptan Owen telsiz ya da işaretle bağlantı kurmak için rotayı değiştirdi. Ama karşılarındaki gemi hiçbir işaret vermeden aksi istikamete dönüp sislerin içinde kaybolmuştu. Ertesi gün Leven limana ulaştığında gerçeği öğrendiler. Gördükleri bu gemi o gece onlardan üç yüz mil uzakta, tamamen başka bir rotadaydı. Yani gördükleri gemi gerçekten de fiziksel olarak orada olamazdı. Dahası o civarda bu geminin boyutlarında başka hiçbir geminin bulunmadığı da kayıtlara geçmişti. Kaptan Owen raporunu şu notla bitiriyor. Mürettebatımız gördüğü geminin bir serap mı yoksa başka bir şey mi olduğuna karar veremedi. Bu olay Uçan Hollandalı efsanesinin donanma kayıtlarına geçmiş en somut vakalarından biridir. Ve bize şunu gösteriyor: on dokuzuncu yüzyılın denizcileri için bu hayalet gemi efsanesi yalnızca bir masal değil, gerçek bir deniz tehlikesi kadar ciddi bir inançtı. Ve bu sadece başlangıçtı. Çünkü bu olaydan sonra başka gemiler de aynı hayalet silüeti gördüklerini söyleyecekti. Üstelik bazıları o geminin üstünde hareket eden insanları gördüklerini bile iddia edecekti. Uçan Hollandalı efsanesine dair en ünlü karşılaşma raporlarından biri de bin sekiz yüz seksen bir yılında Britanya Kraliyet Donanması'ndan gelir. Bu kez tanıklar sıradan denizciler değildir. Geleceğin İngiltere Kralı olacak olan Galler Prensi George ve kardeşi Prens Albert Victor'dur. İki prens dünya seyahati yaptıkları H M S Bacchante adlı gemide görevliydiler. Geminin on bir Temmuz bin sekiz yüz seksen bir tarihli seyir jurnali sabah saat dörtte yaşanan olağanüstü bir olayı kayıt altına almıştı. Jurnalde tamamıyla kırmızı ışıkta parıldayan bir hayalet gemi belirdiği yazıyor. Geminin gözcüsü ve köprü üstü nöbetçi subayı bu manzarayı ilk görenlerdi. Hemen ardından diğer mürettebat da uyandırıldı. Toplamda on üç kişi bu manzarayı kendi gözleriyle gördüklerini doğruladı. Ancak birkaç saniye içinde bu hayalet gemi ve ışık ufukta kayboldu. Arkasında hiçbir iz, hiçbir yelken, hiçbir dalga izi kalmadı. Bu olay zaten uğursuz sayılan bu efsaneyi donanmada bir kez daha gündeme taşımıştı. Ve kader tuhaf bir şekilde efsanenin karanlık duasını hemen doğrulamıştı. O sabah hayalet gemiyi ilk gören genç tayfa gözetleme direğinden düşerek anında hayatını kaybetti. Bu ölüm mürettebatın gözünde uçan Hollandalı'nın uğursuzluğunu bir kehanete dönüştürdü. Hatta Baccante'nin sonraki durağında filo komutanı Amiral'in ani bir hastalığa yakalandığı da raporda kayda geçti. Bu olay sadece denizci söylentilerinde değil, kraliyet ailesinin bile tanık olduğu bir hayalet vakası olarak tarihe geçmişti. Uçan Hollandalı artık sadece denizcilerin korkusu değil, gerçekten de okyanusun üstünde yaşayan bir lanet olarak görülüyordu. Bu gemiye ait görüm iddiaları yirminci yüzyılda da bitmedi. Bu kez hikayeler sadece denizcilerden değil, karadakilerden de geldi. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Ümit Burnu yakınındaki bir plajda tatilciler açık denizde tam yelken seyreder halde bir gemi gördüklerini söyledi. Tanıklara göre bu gemi esrarengiz bir iradeyle karaya doğru ilerliyordu. Uzun bir süre herkesin görebileceği şekilde ufukta sabit kalıyordu ve ardından bir anda hiç iz bırakmadan yok oluyordu. Olay dönemin yerel gazetelerinde geniş bir yer buldu. Çünkü bu kez tanıklar sadece denizciler değil, onlarca sıradan insandı. Efsane böylece okyanustan sahile taşınmıştı. Sadece iki yıl sonra bin dokuz yüz kırk birde aynı bölgede bir başka toplu gözlem yaşandı. Hayalet gemi bu kez kayalıklara doğru ilerleyip tam çarpacakmış gibi durmuştu ve bir anda ortadan kaybolmuştu. Ancak en ilginç kayıtlardan biri İkinci Dünya Savaşı yıllarına ait. bin dokuz yüz kırk ikide bir Alman denizaltısı Süveyş Körfezi civarında seyrederken uçan Hollandalı'yı gördüğünü rapor eder. Mürettebatın kaydına göre uzak mesafede ışık saçan bir yelkenli belirmiştir. Ancak dakikalar içinde radarda ve gözde tamamen kaybolmuştur. O denizaltının akıbeti belirsizdir. Ama bu olay efsanenin artık küresel bir denizci hafızasının parçası haline geldiğini gösterir. Artık sadece Ümit Burnu değil, dünyanın her denizi bu hayaletin rotasındadır. Bu tür anlatılarda hayalet gemi hep benzer şekilde tarif ediliyor. Geminin kendi ışığını saçtığı söylenir. Çoğu zaman kızıl ya da solgun beyaz bir parıltı yayar. Rüzgar olmasa bile yelkenleri hep doludur ve en önemlisi de bir anda yok olur. Bununla ilgili elbette optik yanılsamadan tutun da denizcilerin yorgunluğuna kadar birçok açıklama getiriliyor. En yaygın açıklama ise Fata Morgana adı verilen bir atmosferik seraptır. Fata Morgana farklı sıcaklıktaki hava tabakalarının ışığı bükmesiyle oluşuyor. Bu durumda ufuk çizgisinin altındaki bir gemi sanki denizin üstünde ya da gökyüzünde süzülüyormuş gibi görünüyor. Hatta bu görüntü bazen titrek, flu, hayaletimsi bir parıltı kazanıyor. Hava koşulları değiştiğinde de ani biçimde yok oluyor. Tıpkı tanıkların göz açıp kapayıncaya dek yok olduğu demesi gibi. Yine de bu türden açıklamalar tabii ki o dönemin denizcileri için yeterli değildi. Gemiyi gören bir denizci şöyle yazmıştı hatta: "Hiçbir şey gözlerimin gördüğü o şeyin bir serap olduğuna beni inandıramaz." Peki bu uçan Hollandalı efsanesinin kalbinde tam olarak ne var? Aslında günah ve küstahlık yüzünden lanetlenen bir kaptan. Bu dünya mitolojilerinde ve edebiyatında sıkça karşımıza çıkan o ebedi cezaya kaptırılan kahraman arketipinin denizlerdeki yansıması aslında. Benzer bir hikaye Orta Çağ efsanelerinde de var. Ebedi Yahudi anlatısı mesela. Rivayete göre İsa çarmıha gerilirken onu küçümseyen bir adam ölmeden dünyayı dolaşmakla lanetlenmişti. Yüzyıllar boyunca dinlenmeden dolaşan bu figür aslında suça verilen orantısız bir ceza gibi görünse de ilahi otoriteye karşı kibrin bedeli olarak yorumlanır. Uçan Hollandalı'nın kaptanı da zaten bu figürün denizlerdeki yankısı gibi. Alman yazar Heinrich Heine onu okyanusun Yahudisi olarak tanımlar. Çünkü o da tıpkı ebedi Yahudi gibi ne ölebilir ne de tam anlamıyla yaşayabilir. Dünyada sonsuz bir sürgünlük içinde sürüklenir durur. Uçan Hollandalı'nın laneti sadece bir ceza değil aslında. Aynı zamanda bir kefaret arayışının da hikayesi. Bazı versiyonlarda bu lanet mutlaktır ve geri döndürülemezdir. Ancak özellikle on dokuzuncu yüzyıl romantik dönemi yorumlarında kaptanın kurtuluş ihtimali işlenmiş. Bu soru efsaneye teolojik bir derinlik kazandırıyor. Günahkar bile olsa bir ruh affedilme şansı bulabilir mi? Bu fikir en güçlü biçimde Richard Wagner'ın ünlü operasında karşımıza çıkıyor. Bu hikayede kaptan yalnızca gerçek aşk ve fedakarlık yoluyla lanetinden kurtulabiliyor. Heinrich Heine'nin versiyonunda şeytan kaptana şöyle diyor: Bir kadının sadakatiyle kurtulabilirsin. Ancak şeytan kadınların sadakatine inanmadığı için Bu teklif bir kurtuluş vaadi değil de bir tür alay gibi. Wagner ise bu ironiyi tersine çeviriyor. Kahraman Senta kaptanı kurtarmak uğruna ölüyor. Ve onun bu fedakar ölümü de kaptanın ruhunu özgür kılıyor. Bu da aslında Hristiyan geleneğindeki aşk yoluyla kefaret temasını taşıyor. Büyük aşk günahları örter inancı bu anlatıda deniz üstünde yeniden hayat bulmuş. Tabii ki kurtuluş motifi sadece Wagner'le sınırlı değildir. İngiliz yazar Frederick Marryat'in romanında laneti sona erdiren şey kutsal bir reliktir. Yani bir Hristiyan haç emanetinin gemiye getirilmesi. Bu kutsal parça kaptanın ruhunu sonunda huzura kavuşturur. Bazı folklor versiyonlarında ise efsanenin sonu mahşer gününe bağlanır. Uçan Hollandalı kıyamet günü geldiğinde nihayet dinlenebilecektir. Ancak lanet o gün gelene dek sürecektir. Bu da hikayeyi doğrudan ahiret inancına bağlıyor. Bu anlayışa göre de kaptanımız kıyamete dek affedilmeyecek bir suç işlemiş oluyor. Dolayısıyla uçan Hollandalı gemisi aslında yeryüzünde cehennemi yaşayan bir gemidir. Uçan Hollandalı efsanesinin bence en hüzünlü unsurlarından biri yerine ulaşamayan mektuplar motifi. Birçok anlatıda hayalet geminin mürettebatı bir takım mektuplar uzatır. Bu mektupları da karadaki eski tanıdıklarına iletmelerini isterler. Ancak mektupların üzerindeki isimler tanıdık değildir. Yüzyıllar önce ölmüş insanlara yazılmıştır. Alman yazar Heinrich Heine'nin anlattığı gibi bu mektuplar arasında yüzyıllardır mezarında yatan büyük büyük annelere hitap edenler bile vardır. Bu detay da hayalet gemiyi ölüler diyarından gelen bir ses haline getirir. Sanki mürettebat ölümle yaşam arasında sınırda kalmış bir şekilde yarım kalmış işlerini tamamlamaya çalışıyordur. Bu mektuplar aslında kapanmamış hikayelerin, söylenememiş sözlerin ve ulaşılamamış vedaların sembolüdür. Tabii şöyle bir inanış da vardır. Uçan Hollandalı'nın mektuplarını alan bir gemi kesinlikle batacaktır. Bu yüzden de hiçbir denizci bu lanetli çağrıya yanıt vermek istemez. Ölülerin mesajlarını yaşayanlara taşımak, yaşayanları da ölüler kervanına katabilir çünkü. Bu yönüyle mektup anlatıları ölümle temasın bir sembolü aslında. Efsanenin bir diğer yönü ise arınma fikri. Uçan Hollandalı ve mürettebatı sanki cehennemdeymiş gibi sonsuz bir azap içinde dolaşır. Geminin kendisi adeta denizdeki bir araf gibidir. Ruhun arınamadığı ama tamamen de yok olmadığı bir ara mekan. Bu bakımdan efsane ölüm sonrası arınma inancıyla da doğrudan ilişkili. Fark şu ki bu arınma gözle görünür hale gelmiştir. Gemi insanlığın günahının yansıması olarak denizlerin üzerinde gezinen bir cehennem sahnesine dönüşmüştür. İşte bu yüzden Uçan Hollandalı efsanesi kültürel sınırları aşarak adeta evrensel bir uyarı haline gelmiştir. İster Avrupa denizcisi olsun, isterse Asya balıkçısı. Hepsi hikayeden aynı dersi çıkarır. İnsanoğlu ne yaparsa yapsın, yaptıklarının bedelini ödemeden kurtulamaz.
Ve bazı gemiler asla limana dönmez. Evet, mürettebat işledikleri ya da kaptanlarının işlediği bir günah yüzünden lanetlenmiştir. Onlar artık bu dünya ile öteki dünya arasında sıkışmış, ne ölebilen ne de yaşayabilen kaybolmuş ruhlardır. Bu imge dünyanın dört bir yanındaki halk anlatılarında karşımıza çıkıyor. Size bir önceki Halloween videosunda Jack of the Lantern'ın Stingy Jack'in hikayesini anlatmıştım. O da arafta kalan, ne ölebilen, ne cennette ne de cehennemde kendisine yer bulamayan ve sonsuza dek gezmek zorunda, boşlukta dolaşmak zorunda kalan birinin ruhu. Düşünsenize, bir gemi dolusu hortlak basbayağı ceset bedenleriyle yelkenleri kaldırmaya devam ediyor. Bu gemi artık bir hayalet gemi değil, adeta uçan bir mezarlık gibi. Kurtuluş değil, sonsuz bir cehennemi varoluş sürdürüyorlar. Mitolojik açıdan da bu yaşamla ölüm arasındaki sınırın aşılması anlamına geliyor. Bir tür kabus sorusu gibi bu zaten. Ya ölüm bile kurtuluş getirmezse? Edebiyat ve mitolojide deniz yolculuğu insanın hayatının bir metaforu. Homeros'un Odysseas'ından beri denize açılmak, bilinmeyene doğru yola çıkmak, mücadele etmek ve sonunda eve dönmek insanlığın en eski anlatılarından biri. Geminin seyahati bir sonsuz döngüye dönüşmüş. Hep fırtınaların kalbinde asla limana ulaşamayan bir yolculuk. Yunan mitolojisindeki Sisyphos'u hatırlayın. Kayayı dağın tepesine yuvarlar ama her seferinde o kaya geri düşer. Cezası sonsuza kadar aynı işi yapmaktır. Ebedi hayat fikri evet ilk bakışta çok büyüleyici görünüyor. Ama bu efsane bize ölümsüzlüğün karanlık tarafını da gösteriyor. Eğer zaman hiç ilerlemezse işte o zaman yaşam da anlamını kaybediyor. Kaptan Van der Decken'ın mahşere dek laneti zamanı ilahi bir cezalandırma aracına dönüştürüyor. Zaman onun için duran bir denizdir artık. Ne ilerler ne de sona erer. Elbette Uçan Hollandalı aynı zamanda habercidir de, haberci bir hayalettir o. Onun ortaya çıkışı bir mesajdır. Fırtına yaklaşıyor der ya da ölüm yolda. Denizciler bu gemiyi gördüklerinde dehşete kapılırlar. O kaderin habercisidir. bin sekiz yüz seksen birdeki Bakanti vakasında hayalet gemiyi gören tayfanın kısa süre sonra ölmesi bu inancı daha da pekiştirmiş. Bu arketip insanın kader karşısındaki çaresizliğini de temsil ediyor. Hayalet beliriyor, mürettebat onu görüyor ama hiçbir şeyi durduramıyorlar. Sadece yaklaşan felaketten haberdar oluyorlar. Tıpkı Truva Prensesi Cassandra'nın her şeyi görmesi ama kimseyi inandıramaması gibi. Kehanet oradadır ama onu bilsen de hiçbir şeyi değiştiremezsin. Bu da insanın kaçınılmaz olanla yüzleşmesinin sembolik bir anlatısı aslında. Tüm bu arketipsel katmanları düşündüğünüzde Uçan Hollandalı efsanesi Sadece bir hayalet, bir denizci hikayesi olmaktan çok ötede bakın. O aynı anda hem bir kibir uyarısı, hem evsiz kalmış bir ruhun ağıtı, hem de doğaüstü adaletin tecellisidir. Bu yüzden de yüzyıllardır unutulmamıştır. Kimi zaman eve dönememe korkusunu, kimi zaman affedilmez bir hatanın vicdan azabını, kimi zaman da bilinmeze duyulan o tatlı korkuyu simgeler. Uçan Hollandalı'nın denizlerde sonsuza dek dolaşması aslında insanın kendi iç okyanusunda kayboluşunun bir metaforudur. Anlatacaklarım bu kadardı. Benim en sevdiğim hikayelerden, efsanelerden bir tanesi olabilir. Bunu böyle birazcık daha arketipsel katmanlarıyla ele alalım ve tarih sahnesinde ne şekilde ortaya çıktığına ufak da olsa değinelim istedim. Umarım sizler için keyifli bir anlatı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hatta mümkünse videoya hype puanı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.